çalışmadım ki. Kanka bu kız çok çirkin lan yüzüne bakılmaz. Bir sene sonra. Aha buna ne olmuş ben bunu öperim öperim. Oy. Anne şortum nerede? Yok burada. Orası neresi? Yok kör Ya Gel kendin bak. Ver tamam. Evet birden geldi yoktu burada. Takip edeni takip ederim. Kızı takip seri takip. Takipleşelim. Tersini öpüş edebiliriz. Öyle de güzel. Mıdır? Kıskanmak değil. Kıskanmadım. Ulan, bakma öyle. Kıskanmadım. Bugünkü çocuğu gördün mü? Yanındaki kızı gördün mü? Çirkindi. Değil miydi? Çok güzeldi mi? Allah. Hayır anne. Karışamazsın. İstediğim yere gideceğim. Gideceğim. Karışma. Ne babası ya? Dur tamam söyleme babamı. Ya ne olur gideyim anne. Kızım çaktırmadan say bakayım içeridekileri. Anne gördüler. <laughs> Ay, gördüler, gördüler, anne. anne gördüler. Anne gördüler. Çok kötü. Param yok. <laughs> Niye sürekli bana konuyorsun? Yok gibi mi görünüyorum yani bu mu? Git bırak. Uçsaydın bari. Oha beni bırakıp gitti. Ee... <laughs> <Senin> Aa <belanı sevdimiz gülüyor> biriyle <laughs> ben... çıkıyor musun süper kimle? Hıh mükemmel seçim hayırlı olsun. Hayırlı olacak ama sen hiç merak etme hayırlı olacak. Abi çok güzel olmuş bu saçım ya. Çok güzel olmuş bayıldım saçına. Bu saç ne abi ya? <laughs> Bitti mi şaka? İzzet bırak ya. Fatih sen bir sus. Ziburu sen nereye? 7 saniye kaldık. Vay mı lan bu? Niye çağırdın oğlum? Bugün dışarıda eğlence. Şimdi, Şimdi hazırlık vakti. Kanka benim yastığım orada ya? Hadi yatalım ya. Ay bu kayıtta. Ne fotoğrafı yapar? Çekmeyeceğim Demiyorum. Anne bir